Yeni kule birimi tanıtıldı arkadaşlar. Şöyle kısaca bir fragmana bakış atalım. Evet, prens geliyor. Buradaki prensese iki göz kırpıyor. Ama kendisi pek oralı değil açıkçası. Burada şatosunda yaşamaya devam ediyor. Fakat biraz sıkılmış gibi. Bakın binici de geliyor. Kendisine bir gül falan teklif ediyor. Fakat onun da teklifini geri çeviriyor. Aslında kendisinin başka bir amacı var. Bıkmış artık burada yaşamaktan ve burada bir duraksamak istiyorum. Adam rakip fıçıyı yolluyor ya da ben yolluyorum fıçıyı. Ve eğer ki kule biriminiz bu yeni karakterse, bakın şimdi, üçüne de aynı anda vuruyor. Teker teker vurmuyor. Tek atmayacaktır muhtemelen ama çoklu vuracağı kesin arkadaşlar. Bu yüzden çoklu birimlerin olduğu destelerde birazcık sıkıntı yaşayacağız gibi. Şöyle devamına bakalım fragmanın. Ve bakın ileride Clash Royale arenasını görüyor. Hayali aslında oraya gitmek ve bakın burada bir ilan geliyor. Yeni kule birliği aranıyor ilanı. Kendisi prenseslikten vazgeçiyor ve bakın burada ince bir detay var. Kendisi Crow, Brawl Stars'tan bir karakter. Onun dergilerini okuyor kendisi ve onun kullandığı hançerleri kullanıyor. Crow karakteri de böyle bir karakter arkadaşlar. Çoklu bir şekilde mermi atıyor dışarıya doğru. Aynı pompalı tüfeği gibi düşünebilirsiniz. Ve ayrı ayrı birimlere hasar verebiliyor. Bakın mesela burada çoklu birimler var. Onlara hasar verdiği zaman sadece tek bir birime değil çoklu birime birden odaklanabiliyor. Daha doğrusu rastgele atıyor. Ama oyundakinde rastgele mi atar yoksa her mermi birine isabet eder mi bilmiyorum. Bakın fragmanda üçüne aynı anda hasar veriyor. Burada gösterilen sanki attığı her mermi birine değiyormuş gibi hissiyat veriyor ama belki de öyle olmayabilir. Rastgele değiyor olabilir. Onu artık gameplay çıktığı zaman beraber göreceğiz. Aynı zamanda kendisi aslında Piper karakterine benziyor. Ama biz Piper Piper dedik fakat içinden Crow çıktı arkadaşlar. Son olarak da 1 Nisan'da ücretsiz olarak açabileceğimiz söyleniyor. Muhtemelen işin şaka kısmı bu tarafta, yani ücretsiz olması. Beraber 1 Nisan'da göreceğiz artık. Evet, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.